Şevket, ne yapıyorsun orada yavrum? Gelsene çocuğum.
Dinleniyorum anne.
Kim kızıma?
Tamam.
Çıkmadı mı hala? Şevket.
Git Fikret.
Yapma böyle. Toparlan. Bak hepimiz çok üzülüyoruz.
Yalnız kalmak istiyorum Fikret. Lütfen.
Biraz sonra yemek yiyeceğiz. Duydun mu?
Evet.
Alo Oğuz, neredesin? Hiç, öylesine sordum. Ben de yeni geldim dershaneden. Son iki derse girdim. Hı hı. Yarın olmaz. İki gün üst üste dershaneyi kıramam. <laughs> Tamam tamam. Ben de seni seviyorum. Hadi görüşürüz.
Kimle konuşuyordun?
Arkadaşımla. Kurstan bir arkadaşımla.
Oğuz'la konuşuyordun değil mi?
Yok abla.
Ver telefonu. Arama kaydına bakacağım.
Hayır vermiyorum.
Ver dedim sana.
Abla lütfen.
Onunla konuşuyordun. İğrenç herif. Kandırdı değil mi seni? Nasıl bakıyorsun onun yüzüne? Sen bu kadar onursuz musun Leyla?
Ben Oğuz'u seviyorum abla.
Oh.
Anlamıyorsun. O da beni seviyor.
Anlamıyorum. Sana bu kötülüğü yapan birini seviyorum demeni anlamıyorum.
Özür diledi benden. Çok pişman.
Asıl sen pişman olacaksın. Aklını başına topla Leyla. Sen aptal mısın? Onun nasıl biri olduğunu görmüyor musun? Seninle alay ediyor, oyun oynuyor. Faydalanmaya çalışıyor.
Oğuz sandığın kadar kötü biri değil. Gerçekten.
Hay Allah'ım.
Bir hata yaptı. İçkiliydi. Belki benim de suçum vardı, bilmiyorum. Ama konuştuk, hallettik. Ben ona inanıyorum. Seviyor beni.
Yeter kes. Bitecek bu iş. Bitireceksin. Duyuyor musun beni?
Fikret, Leyla.
Geliyoruz.
Sen bu kadar zayıf bir kız değilsin. Kafanı kullan. İradeli ol. Kurtar kendini Leyla. Bak sen yapamazsan ben devreye girerim. O zaman olacakları tahmin bile edemezsin.
Ne yapacaksın? Babama mı söyleyeceksin?